Herkese merhaba. Hakem Görüşü programına hepiniz hoş geldiniz. Alt liglerde yaşanan tartışmalı pozisyonlar ve bu pozisyonlarda hakemlerin verdiği kararlar. Hepsi ve daha fazlası bu programda olacak. Umut Tarman hocamla birlikte alt liglerde yaşanan tartışmalı pozisyonları analiz etmeye çalışacağız. Hocam hoş geldin.
Hoş buldum Ahmet. Çok da uzatmak istemiyorum aslında lafı. 17 tane pozisyonumuz var. İstersen direkt pozisyonlara geçelim.
17 pozisyon var. Yaklaşık 7 veya 8 tane pozisyonda elemek zorunda kaldık. Hızlı olmak adına, 17 pozisyonu hızlı anlatmak adına bugün hızlı hızlı gideceğiz. Sizlere de teşekkür ediyoruz. İkincilikten, üçüncülükten ve amatör kümeden, bölgesel amatör kümeden pozisyonlarımız var. Hemen başlayalım. İkincilikten başlayalım. İlk pozisyonumuz ekranlara geliyor. Elazığspor evinde Belediye Derincespor ağırladığı maçta penaltı beklentisi. Hocam söz sizde. Burada savunma oyuncusu yere düşerken eline çarpıyor mu top?
Maçın hakeminin de beden diline bakarsak Ahmet, yerden sektiğini, yerden sekerek çarptığını söylüyor ama ben bu yakın açıda da eline değdiğini görmüyorum. Yani şimdi bak burada kafasından bacağına doğru müdahale var.
Evet.
Fark ettiysen ellerine gelen bir eliyle temas yok.
Zaten eliyle hiç teması yok diyorsunuz.
Yani hakem de belki elle müdahale görmüş olabilir ama beden diliyle de olsa gösteriyor. Diyor ki el yok, yerden sekti, yakından kendi vücudundan sektiğini gösteriyor. Hakemin de muhtemelen izleyenler genel açıda görecektir beden dilinde. Bak hakem net, açısı temiz. Zaten kendi beden diliyle yerden sektiğini söylüyor ki elle müdahale de yok.
Yerden sekti.
Hani hakem,
Hocamız da şunu demiş olabilir. El varsa bile yerden sekti.
aynı hakem belki el olarak görmüş olabilir ama dediğim gibi yerden seken bir top olduğu için de devam ettirmiş. Bu pozisyonu geçebiliriz. Hakem açısından temiz bir pozisyon.
Aynen öyle. Hemen ikinci pozisyonumuza geçelim. Yine aynı maçtan yine Elazığspor'un penaltı beklediği başka bir pozisyon var. Bunun hem görüntüsü tribün açısından var hem de Elazığspor'un kendi yayınladığı maçtan var. Tribün açısı da bu. Yakınlaştırdık. Ters açıdan diyeyim. Ters açıdan, ters tribünden böyle gözüküyor pozisyon. Aynı zamanda yayından da böyle gözüküyor. Nasıl yorumlarız bu pozisyonu?
Şimdi bu açı biraz yanıltıyor aslında. Sanki koluna çarparak gidiyor gibi gözüküyor ama tribün çekiminden baktığımız zaman ben oyuncunun sırtından doğru sektiğini gördüm. Şimdi hatta burada daha net bir şekilde belli oluyor ki sırtına değmese de koluna değerek gitmiş olsa da oyuncu kolu doğal konumda. Kollarını kapatmış, vücudunu küçültmüş, vücudunda herhangi bir genişletme gibi bir durum da yok. Burada bence penaltı beklentisi olması gayet doğal ama pozisyonun ben temiz olduğunu, hakem açısından da kararın devam ettirilmesi kararının doğru olduğunu düşünüyorum.
Bu maçı geçiyoruz o zaman. Yine ikincilikten devam ediyoruz. Menemen Futbol Kulübü, Karaman Futbol Kulübü maçındayız. Buradan da iki tane pozisyonumuz olacak. İlk ekrana geliyor. Karaman Futbol Kulübü ataktayken burada bir elle oynama beklentisi, bir penaltı beklentisi var. Neler söylersiniz? Tabii açılarımız, kamera açılarımız, çözünürlüklerimiz biraz düşük olabilir ama gördüğümüzü yorumlayacağız. Buyurun.
Görüntü düşük olsa da yani bu buradaki beklenti sadece beklenti olarak kalmalı ki çünkü net bir şekilde Oyuncu göğsüyle, hatta omuzuyla göğsünün kesiştiği bir noktadan şey yapıyor.
Çekiyor değil mi hocam şöyle elini?
Evet. O alandan yapıyor ki kendini de vücudunu da geri çekiyor. Yani oyuncunun da burada niyetini de konuşmak gerekiyor bence. Dediğim gibi burada da ben pozisyonun temiz olduğunu düşünüyorum ki hakem aynı işaretle yok yok yaparak da herkesin de aslında gördüğünü, kendinin de pozisyonu net bir şekilde yorumladığını belli ediyor.
Evet.
Yani şu ana kadar 3'te 3'le gidiyoruz aynen.
Temiz gidiyoruz.
Hakemler açısından da bence biz hata beklemiyoruz tabii ki. Hep güzel olsun istiyoruz.
Bize iletilen pozisyonları yorumlamaya çalışıyoruz. Şimdi çok enteresan bir görüntü var. Bunu Karaman Futbol Kulübü sosyal medyası bize gönderdi. Teşekkür ediyoruz onlara. Karaman Futbol Kulübü korner kullanıyor. Akabinde dönen topta bir elle oynama beklentisi var. Ardından yan hakem offside kararı veriyor. Orta hakem golü veriyor.
Yok, yan hakem de offside vermiyor. Yan hakem koşuyor. Sen muhtemelen şurada yanılmış olabilirsin oyuncuların reaksiyonuna göre ama bak fark ettiysen yan hakem de orta alana doğru koşuyor.
Evet. Evet, aslında koşuyor hakemin kararına.
Evet. Keşke yardımcı hakem <laughs> offside çekseydi çünkü karar net bir şekilde offside. Biz bu yakın açıda da göreceğimiz gibi sana şöyle göstermek istiyorum Ahmet.
Şimdi önce eli konuşalım. Burada bir elle oynama var mı? Futbolcu kapatıyor önümüzü.
Bizim önümüz çok kapalı olduğu için bununla ilgili net bir yorum yapmak mümkün değil ama oyuncunun elleri doğal konumda ki vücudu kapalı. Ben elle bir müdahale olduğunu düşünmüyorum ama devamında bak şimdi kırmızılı oyuncu savunma oyuncusu uzaklaşırken ayağıyla şey yapıyor, müdahale ediyor ve burada çarpan top bilerek oynama olmadan savunmaya çarpıyor.
Çarpan top bu kategoriye girmiyor mu?
Tabii bilerek oynama olması gerekiyor ki burada beklenmeyen bir top ve bilerek oynama yok. Bundan dolayı offside'de olan oyuncu topla buluşuyor ve bunu ilk müdahaleyi yapan oyuncu fark ettiysen kırmızılı oyuncu ve baskı yaparken topa sahip oluyor. Topa müdahalesini yapıyor. Ben burada kararın net bir şekilde offside olması gerektiğini düşünüyorum. Top 54 numaralı oyuncuyla buluşuyor ama buluştuğu esnada zaten oyuncu offside'da, top ayaktan sektiği anda da offside'da.
Bunu rakipten gelen top olarak algılayamayız değil mi?
Rakip çünkü burada bilerek oynama yapmıyor ki oyuncuların da zaten itirazı bu yönde. Ben kararın bilerek oynama olmadığından dolayı offside'la değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
İkincilikten devam ediyoruz. Somaspor'a gidiyoruz. Somaspor Serik Belediyespor maçında maçın ilk yarısı oynanırken Serik Belediyespor 10 kişi kaldı. Bu 10 kişi kaldığı pozisyon bize Soma yerel medyasından geldi. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Alihan Kubalas kırmızı kart görüyor. Kart doğru mu?
Yani kart net bir şekilde doğru. Ben bu pozisyonu ilk gördüğümde hakem sarı kart veriyor sandım. Hatta dedim nasıl olabilir? Yani acaba ben bundan dolayı mı geldi diye düşündüm ki oyuncu zaten birebir de çaprazda bir de seri bir oyuncu ki fark ettiysen çok hızlı bir şekilde kendini öne atabiliyor.
Bu yüzden mi bize geldi?
Burada bu kararı çok tartışmanın bir anlamı yok. Net bir şekilde kırmızı kart.
İkincilikten devam ediyoruz. Giresunspor, Diyarbekirspor maçına gidiyoruz. Giresunspor'da taraftarlar bize bu pozisyonu gönderdi. Tribün çekimi. Burada bir elle oynama ve penaltı beklentisi var Giresun cephesinin. Burada penaltı var mı?
Net bir şekilde oyuncunun kolunun açık olduğunu biz bu açıdan anlık da olsa görebiliyoruz.
Yakın çarpma olarak yorumlar mıyız hocam?
Ama savunma oyuncusuna her zaman diyoruz müdahaleye bir şeye kalkışıyorsan Vücudunu doğal konumdan çıkarmayacaksın ki burada savunma oyuncusu dezavantajlı durumdayken bundan avantaj elde ediyor.
Ellerini arkada tut.
Savunma oyuncusu geride, hatta iki adım geride neredeyse. Beyaz oyuncu vuruşu yapabiliyor ama yaptığı vuruş sonrasında savunma oyuncusunun eli doğal konumda olmadığı için topu kesiyor. Burada yardımcıyla beraber bir işbirliğine girebilirdi ama karar net bir şekilde penaltı olmalıydı ki skora da etki etmiş bir hata.
7. pozisyonumuza geçiyoruz. İkincilikten devam ediyoruz. Fethiyespor evinde Beykoz Anadolu Spor'u ağırladığı maçta Fethiyespor'un 10 kişi kaldığı pozisyon. Buna Fethiye cephesi çok itiraz etti. Ardından maçta da hakem yönetimiyle ilgili çok fazla eleştiri vardı. Özetten aldığımız görüntüler Fethiyespor'un kırmızı kart gördüğü pozisyon. Şimdi ben size baştan anlatayım hocam, zaten gözüküyor ama önce bir faul kararı var.
Şimdi
Ardından topla oynamak isteyen siyahlı diyelim. Siyahlı oyuncuya engel olan kırmızılı oyuncu ikinci sarı karttan oyundan atılıyor. Size bırakıyorum sözü.
yani zaten ilk sarı kartta hani ilk pozisyondan kırmızı kart bekleyenler de var galiba yorumlarda gördüğüm kadarıyla ama ilk pozisyonda iki oyuncu da birlikte kaldırıyor ayağını ki burada 8'li oyuncu zamanlamadan dolayı aslında cezayı gören, sarı kartı gören isim.
Evet.
Karar doğru ki burada da oyunun başlangıcını engellemekten dolayı hakem yardımcısı, hakem görmüyor bu arada. Yardımcı hakem bayrağı çekiyor, çağırıyor muhtemelen.
Güzel bir işbirliği var.
Evet, yardımcı hakem bir telsiz varsa daha rahat iletişim kurmuşlardır. Maçın hakemi de yardımcı hakeme uyarak ikinci sarı karttan kırmızı kart hem güzel bir hakem işbirliği hem de doğru bir karar vermek açısından herkese bence basit de olsa bir ders niteliğinde diyelim.
Aynen öyle. Orada karar doğru.
Karar doğru diyerek geçebiliriz.
Orada adrenalin yüksek. O yükseklikle o topun önüne belki dokunmak istiyor ama aslında yanlış yaptığını futbolcu da farkında bence.
Ya evet. Ya o topu kesmese, kendi geçerken dokunsa da her türlü oyunu soğutmaktan, oyunun başlangıcını engellemekten dolayı her türlü sarı karttan ikinci sarı kart görecek ve kırmızı karta dönecekti.
Engellemek.
Karar doğru.
Karar doğru. İkincilikten son pozisyonumuza geçiyoruz. Adana'ya gidiyoruz. Adana 01 Futbol Kulübü Isparta Spor maçında, Isparta 32 Spor maçında burada penaltı kararı verildi. Penaltı kararı doğru mu diyeceğiz? Baraja çarpan bir top var. Kameranın açısı iyi değil. Tam sağa bakmasını istiyorum ekrana izleyenlerin. En sağda barajda bir elle oynama var mı? Ne kadar tespit edebilirsiniz? Tribünden gelen bir görüntü.
Yani şimdi muhtemelen biz de buradan net bir şekilde yorum yapmak bizim için de zor ama en soldaki, barajın en solundaki oyuncu kolunu vücudundan ayırıyor. Bundan da avantaj elde ediyor. Yani belki ayırmasa tamam top belki yine geçmeyecek. Çünkü vücudundan genişletmiyor yukarı doğru. Şöyle genişletiyor ama ben burada penaltı kararının hakemin neden verdiğini en azından açıklayayım. Ben bu arada katılmıyorum penaltı kararına. Çünkü vücudunu yukarı doğru genişletmiyor. Bundan bir avantaj elde etmiyor. Hakem açısından da aslında ortada bir karar. Hani biz de burada aynen bir ayrıma düşürmesinin sebebini daha net bir açı olsa belki biz burada daha net bir yorum yaparız ama ben dediğim gibi burada maçın hakemi kolun vücuttan ayrıldığını, genişlediğini düşündüğü için belki de hakemin açısından top Adamın kolu belki yukarı kalkıyor.
Evet, yani biz bile burada ayrı gri bir pozisyon. Daha net bir kamera açısı olsa aslında Onu diyecektim.
Şimdi biz bu
Hakemin açısı çok güzel. Tam karşıdan izliyor, cepheden izliyor pozisyonu.
ki net bir şekilde zaten düdüğünü çalıyor.
Çok tereddütsüz penaltı verdiği için ben doğru karar olduğunu düşündüm.
Ben hakem açısından yani verilebilir bir penaltı olduğunu düşünüyorum. Penaltı da verilmeyebilirdi.
Hata da demiyoruz, doğru karar da demiyoruz o zaman.
Evet, yani kimse de neden verilmedi demezdi. Kol genişlemedi derdi.
Bize görüntü gelmişken yorumlamak istedik.
Evet.
İkincilikten görüntülerimiz bu kadardı. İkincilikten tam 8 pozisyon yorumladık. Şimdi 3. lige bir göz atacağız. Ardından da bölgesel amatör kümeye geçeceğiz. Güzel maçlarımız var. Buraya kadar beğendiyseniz bir beğeninizi alırız diyelim ve devam edelim. Denizlispor Bursa Nilüfer maçına gideceğiz. Burada bir kart beklentisi var hocam. Denizlispor'un evinde oynanan müsabakada Bursa Nilüfer cephesi faul yapıyor, öyle söyleyelim tarafı. Beyazlar faul yapıyor. Burada yeşiller yani Denizlispor'da kart beklentisi var. En azından sarı kart. Hakem hocamız burada kartsız devam ettiriyor oyunu.
Ya muhtemelen sarı kart beklentisi var. Zaten burada bir kırmızı kart beklentisinin olması çok absürt olurdu ki.
Tabii kırmızı değil. Çıkmaz tabii ki.
Slow'lara baktığımızda ben beyazlı oyuncunun topa bir müdahalesi olduğunu düşünüyorum. Topa daha slow'dan baktığımızda hem beyazlı oyuncunun hem yeşilli oyuncunun beyazdan sonra yeşillinin de küçük bir müdahalesi olduğunu, topun küçük bir yön değiştirdiğini gördüm. Hakemin de zaten beyaz oyuncuya müdahale, evet faul ama müdahaleni gördüm tarzı pozisyondan sonra onu olay yerinden hani gönderirken ki beden diline bakarsak biraz daha destekler nitelikte. Bak şimdi hakem oyuncu sağlığı için önce yeşilli oyuncunun yanına gidiyor, sonra beyaz oyuncuya yani uzaklaştırıyor. Ama burada dediğim gibi bence evet, yani burada beyaz oyuncunun bir topa müdahalesinin olduğunu hakem tespit ediyor ki şuradaki zaten daha net bir şekilde belli oluyor bence.
Tansiyonu da güzel düşürüyor aslında. Kart vermiyor.
Şurada küçük bir müdahale, sonrasında yeşil oyuncunun müdahalesi derken topa müdahaleden dolayı kartsız geçiyor bunu ki ben hakemin kararının doğru olduğunu düşünüyorum.
Üçüncü ligdeyiz yine. Kırıkkale Ağrı maçından iki tane pozisyonumuz var. Bize bu görüntüleri konuk ekip gönderdi. Ağrı ekibi. Görüntüler net değil hocam. Bunun farkındayım. Olduğu kadar sizden yorumlamanızı istiyorum. İlk pozisyonumuz bu. Penaltı beklentisi var. Ağrı 1970 zaten sosyal medyasından da paylaştı bu pozisyonlar. Bize de ilettiler. Teşekkür ediyoruz. Penaltı var mı? İlk pozisyonumuz bu.
Şimdi hakemi inandırmayan nokta, muhtemelen penaltı verilmedi ki bu pozisyon geldi.
Verilmedi, verilmedi, verilmedi.
Hakemi inandırmayan nokta yere düşen oyuncunun bacağını geriye doğru atıp düşüşü.
Düşüşü. Sonra da
Ama belki burada oyuncu formasını çekiyor. Belki bir ayağa da müdahale var. Ama bu müdahaleyi görür görmez düşüş şeklinden dolayı muhtemelen maçın hakemi inanmıyor.
ayağını bir anda tekrar geriye atınca hocam,
Birden çok fazla geriye çekiyor. Ben hatta bu pozisyonu ilk gördüğümde acaba dedim ayağıyla çekiyor mu onun ayağını diye düşündüm. Çünkü öyle bir ayak geriye gidiyor ki sanki krampon onun tozuna takıldı ve onu geri çekti gibi düşündüm.
ya aslında penaltı olabilirdi ama
Penaltı aslında bence burada bir faul var.
penaltı var.
Forma çekiliyor. Belki düşmese, kendini engellediğine dair hakeme dönse ve faul beklentisi içine girse belki daha doğal bir şekilde hakem de bunu inanacak. Buradaki müdahaleyi görmüş zaten. Gördü ki, yani görmüş olması gerekiyor ki hakem devam diyor.
Düşüş şeklinden dolayı
Aynen, muhtemelen inandırıcı gelmedi. Hakem açısından Düşüşten dolayı hakem de yanıltmış. Ben yanlış bir karar olduğunu düşünüyorum. Forma çekiliyor net bir şekilde. Bir sarı kart penaltı kararı verilebilirdi aynen.
Olabilirdi. Aynı maçta yine Ağrı cephesi gönderdi bu pozisyonu bize. Son adam yorumu olabilir mi diyorlar. Yavaşlatmayı da Ağrı sosyal medyası yapmış. Teşekkür ediyoruz.
Keşke önce bir doğal hızla bir görseydik diye bir bekledim.
Ben de onu isterdim. Pozisyonda bulamadım ama gördüğümüz kadar yorumlayalım.
Ama yani görüntü net bir şekilde slowlaştırması bence Ağrı tarafından pozisyonun onların beklentisi yönünde olmadığını ortaya çıkarmış. Çünkü oyuncu net bir şekilde kendini yere bırakıyor ki fizik olarak da çok üstün bir şekilde yani yanındaki oyuncuya.
Oyuncunun bir kendini yere atma olayı var sanki. Bana da öyle geliyor. Tabii tabii.
Yani oyuncunun bak daha müdahalesi yokken zaten ayak dizlerinin üstüne doğru düşmeye başladı. Ayak yerden kesildi. Maçın hakemi bu pozisyonda devam ettirmiş ki bununla ilgili bir itiraz gelmiş. Ben kararın net bir şekilde doğru olduğunu düşünüyorum.
Akan oyunda görsek belki farklı bir şey söylerdik. Yavaşlatılmış şekilde bunu görüyoruz. Ben de buradan küçük bir tavsiyem var. Kaleci çok güzel zamanında çıkıştığı için pozisyonu daraltıyor.
Evet.
Forvet oyuncusu da bunu görerek belki de kendini yere bırakıyor. Bu olabilir ama mücadele etmeye çalışsa her iki pozisyonda da belki avantaj sağlanacaktı yani.
Belki topla, evet.
Bunu da söylemeden geçemeyeceğim.
Yani belki de fizik üstünlüğünü ortaya koyduğunda belki onların avantajına olacaktı ki bizim tabii takıldığımız, yorumladığımız nokta bu değil ama.
Bu pozisyonda geçtik. Avantaj demişken şimdi size ilginç bir pozisyonu gösteriyorum. Orduspor 1967 maçında Niğde Belediyespor'u ağırladığı maçta bir avantaj ihlali var mı? Ordu cephesinden geldi. Ordu 1967 cephesinden geldi bu pozisyon bize. Burada pozisyon devam etmeli miydi?
Çok korkunç bir <laughs> yani şey, hani örnek diyelim. Hani avantaj kullanımı ile ilgili belki seminerlerde kullanılır yani şu görüntü biraz daha kaliteli olsa hakem seminerlerinde kullanılmalı ki çok korkunç bir şey.
Bence
Yani biraz beklemesi gerekiyor.
hocam her şey belli ya.
Yani şöyle diyelim, amatörde bile şunu söylüyorlar.
Görüntü çok belli yani.
Yani içinden yardımcı hakem için bak bunu söylerler genellikle. Offside çekmeden önce bir bekle gör, bekle, bekle, bekle. İçinden birkaç kez bekle, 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 gör.
Bekle gör kuralı.
Bekle gör, hani bir bekle gör yap derler. Hani şeyi gör. Oyuncu belki topa offside'da genelde çekilen topta offside'daki oyuncu belki topa dokunmayacak da geriden biri koşacak. Hani oyunun akışını durdurmamak adına biraz beklemenizi tavsiye ederler ama burada maçın hakemi ne acelesi var da bilmiyorum, hemen koştur koştur.
İlhan hocamın deyişiyle alelacele bir karar.
Ya muhtemelen şimdi maçın hakemi burada Allah demiştir biz ne yaptık.
Evet.
Ama hakemin de bir an önce çalmasının ana sebeplerinden biri ceza yayı içerisinde tehlikeli bir nokta olduğu için demiştir güzel bir faul tespit ettim ve sonrasında gol olursa da belki hakem açısından olumlu bir daha güzel olacaktı.
Karar doğru ama bekleseydi %100 gol pozisyonu harcanmayacaktı.
Hani %90 kendine avantaj sağlamıştır hakem burada belki hani olumlu anlamda. Devam etseydi %100 sağlayacaktı.
%100 bonus alabilirdi belki de.
Yani yanlış karar vermedi ama Bir doğruyu daha da güzel yapmak varken burada hakem çok erken davranmış.
Bir artı daha alabilirdi buradan.
Yani bir artı değil. Burada şu an hakem hani eksi almayacak ama orada hiçbir artı almayacaktı. Şu an hiçbir artı almıyor. Belki de çok güzel bir pozisyonun devamına sebep olacaktı.
%100'lük bir gol pozisyonunu harcamış oldu. Bu güzel bir, gerçekten seminerlerde gösterilir bu pozisyon.
Yani belki burada savunma bırakıyor, oyuncu kaleci bırakıyor pozisyonu ama sonuçta en azından sen devam ettirmiş ol. Bir gör yani en azından burada. Görmekten bir zarar gelmezdi. Maçın hakemi net bir şekilde burada erken davranmış.
Örnek bir pozisyon ama.
Yani seminerde hakemler açısından nasıl erken çalınmaması gerektiğine dair ve sonucunda neler olabileceğine dair güzel bir örnek.
Kesinlikle örnek bir pozisyon. Üçüncülükten son pozisyonumuza geçiyoruz. Mardin 1969 İzmir Çoruhlu maçında İzmir cephesinin gönderdiği pozisyon bize. Saha kenarından çekilmiş bir görüntü. Kalecinin elle oynaması var mı hocam?
Ya itirazlar da çok absürt bence ki dizinden karnına doğru değiyor top. Gelen hocalar şöyle bir elle <laughs> hareket yapıyor ama bu kadar, bunu da gösterecek kadar da net bir pozisyon da değil zaten ama dediğim gibi ben kaleci açısından şans da en azından
Bu pozisyondan hemen sonra İzmir cephesi kırmızı kart gördüğü için bu pozisyona daha çok önem vermişler ama görüntülerde de belli yani. Eliyle bir müdahalesi yok kalecinin sanki.
net bir şekilde yok ki. Yani hocaların tepkisinin ben bu kadar yüksek olmasını her zaman söylüyorum.
O reaksiyon olur hocam. O tansiyon olur.
Hakem üzerinde çok baskı yapmaya çalışıyorlar ki bence bu takımlar aleyhine dönen bir durum.
Ters tepiyor aslında.
Yani ters tepiyor. Yani sen hakeme baskı yaparsan insan sonuçta bu daha fazla hata yapar.
Bunu söylemek lazım. Ters tepiyor.
Daha fazla hata yapmak demek senin de aleyhine olabilir, rakibin de aleyhine olabilir. Gerek yok.
Bölgesel amatör kümede bir efsane var, Eskişehirspor. Onların maçında iki tane pozisyon var. Biz de bu iki pozisyonu aldık. Ardından bir de Sinop'a gideceğiz. Ardından programımızı bitireceğiz. Önce Eskişehir maçına gidiyoruz. Kumluca Belediye'yi ağırladığı ve 1-0 kazandığı maçta Eskişehirspor'un iptal edilen golü geliyor. Bu ilk pozisyonumuz. İptal kararı doğru mu?
Evet.
Bir faul var mı burada?
Gol atan oyuncu muhtemelen yanlış görmüyorsam 7 numaralı oyuncu. Kafa vuruşunu yapmadan hemen önce oyuncunun omzuna bir müdahalesi var. Şimdi izleyenler şey diyebilir ya bu müdahaleyle bu oyuncu mu etkileniyor diyecekler ama bu tarz toplarda, hava toplarında ki süratle koşan oyunculara küçük bir müdahale etsen bile yere düşer. Burada hava topunda küçük bir müdahale oyuncunun yükselmesini engellemiştir. Yani biz burada savunma lehine müdahalenin sertliğini konuşacak durumda değiliz ki burada yakın zoomlu pencerede de gördüğümüz gibi bir müdahale var ki ensesine doğru oyuncu bundan dolayı yükselemiyor.
Bir müdahale var. Ama hocam teoride faul, pratikte verilmeyebilir.
Yani şöyle bu pozisyon adına şimdi sen bu kadar kritik yani şey olabilir. Kafa vuruşu kaleciden seker kornere gider. Ya neden vermedin diyebilirsin. Hakem der ki ya vermiyor ama şimdi burada bir gole sebep olmuş. Maçın hakemi bu pozisyonu da doğru yorumlamış.
Doğru yorumlamış.
Maçın hakemini ben hakemlik zamanlarımdan da yakından tanırım.
Ne, öyle mi?
Berat Osmancıklı. Buradan da hem selam olsun. Tebrik edelim.
Kendisine selam olsun. Tebrik ederiz. Bakalım ikinci pozisyonda doğru karar vermiş mi?
Gol iptali yoğun bir tepki almış ama ben kararın doğru olduğunu düşünüyorum.
Doğru. Bir de Eskişehirspor cephesinin kart beklentisi var. Daha doğrusu kırmızı kart beklentisi var. O pozisyonu ekrana getirelim. Bakalım hocamız burada doğru karar verebilmiş mi? Yakın açısı da gelecek şimdi ekrana. Yoğun bir itiraz var zaten. Sarı kart çıkıyor. Fakat kırmızı olur mu kartın rengi?
Şimdi ben bu yorum yaptıktan sonra diyecekler ki hakem arkadaşına yorum yapıyor diyecekler ama ben sana bu pozisyonu dün gece Hakem benim arkadaşım dedim.
Evet. <laughs> Arkadaşını mı koruyor? <laughs>
Hani ben bu pozisyonu yorumladıktan sonra gördüm.
Ha, bu pozisyonda değil mi o?
Evet.
Evet.
Hatta ben yakın zoom'a girmeden bir önceki pozisyonda hakemi görmüyoruz zaten. Yakına girmeden de ben hakemi görmedim. Burada hem herkesin bir içini rahatlatayım. Normalde söylemeyebilirdim bunu.
Şimdi bizim tartıştığımız konuya gelelim.
Bizim seninle tartıştığımız konu
Ben burada kırmızı çıkması gerektiğini düşünüyorum. Siz neden olmaması gerektiğini bana açıklayın hocam.
ben kararın burada fark edersen bak zoom'lu açıdan da gördüğümüzde bileğe müdahale yok. Bileğin biraz altına kramponun tam bittiği noktaya müdahale geliyor ki bilekten yukarısı için olan pozisyonlarda genelde kırmızı kart verilir. Burada maçın hakeminin de açısının net bir şekilde doğru olduğunu ben bu geniş açıdan gördüğümüzde ha dedim açısı net, sarı kart, evet yeri doğru.
Çok güzel yerde konumlanmış pozisyon için.
Şans da önemli ki önünde oyuncu varken önünü kapatmamış. Şimdi onu yorumlamak da onu hataya düşürebilirdi. Önündeki oyuncu önünü de kapatabilirdi. Hani her zaman diyoruz hakem şansı yanında olsun. Oyuncular reaksiyon göstermek de normal ama ki müdahale yapan oyuncu ki muhtemelen şu an yanında bulunan ayakta duran oyuncu bileğe gelmediğine dair bir beden dili de var. Burada yakından zoomlu açıdan gördüğümüzde tam müdahalenin ilk yapıldığı anda görüntü durduğunda ayakkabıyla tam ayakkabının bittiği noktaya geliyor ki bu bileğin yukarısına da tekabül etmiyor.
Ayakkabısının üzerine mi geliyor?
Ben dediğim gibi hakemin pozisyonunun burada doğru olduğunu düşünüyorum. Sarı kartla cezalandırılması gerektiğinin de doğru olduğunu düşünüyorum ki burada bir zamanlama hatası var. İki oyuncu da topla oynama niyetinde ben kararın doğru olduğunu söyleyebilirim.
Ben kırmızı çıksa da niye çıktı demezdim.
Yani kırmızı çıksa da şunu yorumlayabilirlerdi. Ya ben bileği gördüm. Yani burada bileğin ve üstüne aynen bileğe basma var diye gördüm ama burada ben dediğim gibi krampon şuraysa şurada bir müdahale var.
Bileğe basma var.
Kramponun kesiştiği yer buraysa tam bittiği yer. Burada bir müdahale var. Biraz daha yukarı gelse kırmızı kart net bir şekilde temiz bir şekilde verilip savunulabilirdi.
Oyuncunun sarı kartı olsa zaten şiddetli bir şekilde itirazla devam edebilir. Çünkü kırmızı olması gerekirdi.
Evet. Ki sarısı olsa ikinci sarıdan kırmızı kart olacaktı. Onda bir sorun olmazdı.
Sarı kart kararı doğru dedik. Son iki pozisyonumuza geçiyoruz. Yine bölgesel amatör kümeden bir maçtan iki pozisyonumuz var. Sinopspor, Eflani Spor maçında iki pozisyonumuz var. Eflani Spor sosyal medyasından aldık biz bu görüntüleri. Onların büyük bir isyanı var. İki tane penaltı beklentileri var. Bu ilki ekrana geliyor. Neler söylersiniz?
Bu pozisyonu ilk gördüğümde sana da söyledim. Yani bu kadar kolay bir şekilde oyuncuların kendini yere bırakması bence onların dezavantajına. Belki de önüne alıp daha tehlikeli bir pozisyona dönüştürebilecekken bir penaltı alma uğruna pozisyonu harcıyorlar. Ben pozisyonu net bir şekilde hakemin de açısı zaten çok net bir...
Çok güzel. Evet.
Hakem oyuncunun kendini bırakmak için bir çaba içinde olduğunu görüyor zaten. Ki oyuncu Yani sürekli kendini geriye doğru yatırıyor.
Top da sekince
Ben kararın net bir şekilde hakemin açısından doğru olduğunu düşünüyorum.
doğru. O halde son pozisyonumuza, 17. pozisyonumuza geçelim. Yine aynı maçta Sinopspor, Eflanispor maçında yine bir penaltı beklentisi konuk ekibin diyelim. Burada penaltı var mı hocam? Bir de bu pozisyonu yorumlayalım. Daha sonra programımızı bitireceğiz.
Burada penaltı bekleyen bence taraftarlar. Çünkü oyuncular hiçbir şekilde penaltı beklentisine girmiyor. Yani hızlı bir şekilde oyuna tekrardan dönüyorlar. Ben hakemin de açısının, yine gördüğü açının topa müdahalenin olduğunu gördüğünü düşünüyorum. Morlu oyuncu burada turuncu kramponlu oyuncunun topa müdahalesi bizim açımızdan daha net.
Topa müdahale etmiş.
Bak şurada ki zaten beyaz oyuncu müdahale etmiş olsaydı top kameranın olduğu noktaya doğru giderdi. Burada topa müdahale var ki, hatta yumuşak bir topa müdahale var ki direkt tekrardan Sinoplu oyuncunun önüne geliyor. Ben müdahalenin topu olduğunu, belki de kamera görüntü biraz daha düşük olduğu için bizim bunu yavaşlattığımızda dahi seçmemiz zor olabiliyor ama belki de topa müdahaleden sonra bir müdahale vardır. Ama burada savunma oyuncusunun tabii ki önceliği top ve kararın ben temiz olduğunu düşünüyorum.
O halde bitirdik. Bu son pozisyonumuzdu.
Bitirdik 17 tane.
17 tane pozisyon yorumladık. Hızlı olmaya çalıştık. Umarım açıklayıcı amacımız açıklayıcı olmaktı.
Açıklayıcı olmak istedik aslında. Aynen.
Umarım açıklayıcı olmuşuzdur. Bizden, hakem görüşünden bu haftalık bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Haftaya görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.